Benim de izlemekten keyif aldığım bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Kitap alışverişi videosu. Şöyle kargomu hemen yanıma aldım arkadaşlar. Ben Kidega'dan alışveriş yaptım. Gayet uygun fiyatlı indirimli ürünleri vardı. E, o yüzden Kidega'dan alışveriş yapmayı tercih ettim. Kargomu açarken de birkaç şeyden bahsetmek istiyorum. Bu kidega alışverişimi ben yirmi dördünde yapmıştım. Yani bayramdan önce yapmıştım. Çok geç gönderdiler. Yani bir on beş gün falan geçti diyebiliriz. Geç yolladılar ama araya bayram tatili girdiği için ve kitaplar gerçekten uygun olduğu için ben bekledim. Ve şöyle de size bir tüyo vereyim arkadaşlar. Sürekli bana soruyorsunuz B K M videomun altında. E, kitaplarım gelmedi, ne yapmalıyım, tedarik süresi uzadı diyorsunuz. Bunun için ben genellikle size şu öneride bulunuyorum. Siz e, Instagram hesabından D M olarak bir mesaj atabilirsiniz. Sipariş numarasını yazarak e, bu şekilde kitapların neden tedarik edilmediğini ya da kaç gündür, on beş gündür bekliyorum diyorsunuz. on beş gündür bekliyorum, neden tedarik edilmiyor, hala kargolamadınız diye sorabilirsiniz düzgün bir üslupla. Hani bu şekilde sipariş numaranızı yazarak e, bunun nedenini öğrenebilirsiniz. Çünkü ben B K M'den de siparişim gelmediği zamanlar böyle yapıyordum hep. D M'den atabilirsiniz. Gmail hesabından bize ulaşın kısımları var. Oradan mesaj atabilirsiniz. İnternet sitelerinde bunlar hep mevcut. Siparişim neden gelmedi dedim ve bana ertesi günde kitabımı kargolamışlar. Sıkça sorduğum sorulardan bir tanesi de hani kitap alışverişi yapıyorum. Hani bu site güvenli midir? Ee, onun haricinde güvenliyse benim paramı iade ederler mi? Kredi kartından alışveriş yaptığım gibi sorularını da çok soruyorsunuz. Hazır kitap alışverişi açarken bunlardan da bahsetmek istiyorum size. Tabii ki de kitabınızın ücretini geri ödemesini yapacaklar. Hatta benim bu kidega alışverişimde bir tane Türk Edebiyatı klasiği almıştım. O kitabımı e, hemen iptal etmişler. E, tedarik edemediler muhtemelen. Çünkü bütün kitaplarım ilk tedarikte görünüyordu. Edemeyince de hemen iptal ettiler ve anında da parasını yatırmışlar. Yani bu sizin bankanıza bağlı da bir durum. Bir ya da üç gün arasında e, bankanıza yansıyor bu para durumu. Çok sıkıntı olarak bunu görmemelisiniz. Çünkü bu büyük siteler hemen e, paranızı zaten yatırır diye düşünüyorum. Eğer öyle bir sorun olursa da yine tabii ki de mesaj atarsınız ve e, bu durumun düzelmesini sağlarsınız. Yani çok sıkıntı yapmayın derim ben size. Kitaplarımı yanıma alıyorum ve ilk kitabımla başlıyorum arkadaşlar. İlk kitabım Seray Şahiner'in Antabus adlı kitabı. Bu kitabı ben de almak istiyordum. Herkes yorumlarda güzel bir kitap olduğundan bahsediyordu. Ben de size arka yüzünü okuyayım, sizler de karar verin. Leyla'yı çok iyi tanıyoruz. Sadece gazetelerin üçüncü sayfa haberlerinden değil, kendimizden, ailemizden, yakın çevremizden, komşularımızdan. Leyla başına buyruk olmasının önüne engeller konularak tek başına bırakılmış Antabus.
Leyla ile birlikte ona bakıp görmezden gelenleri de anlatıyor. Seray Şahiner'den okuyacağım ilk kitap olacak. Gerçekten merak ediyorum. Sayfa sayısı çok kısa zaten arkadaşlar. Ee, bir yüz beş sayfa. Siz de bu göstereceğim kitaplardan herhangi birini okuduysanız aşağıda yorumlarda bana bildirmeyi unutmayın arkadaşlar. Birlikte böyle kitabı beğendik mi yorumlaşabiliriz diye düşünüyorum. Kitapları şöyle bir göz gezdirirken şunu fark ettim. Artık geçmişe nazaran kalitesi de gittikçe azalmaya başladı. Çok fazla kitap da almıyordum ama bu sefer gerçekten indirimi fark ettim ve dedim alayım yani, neden olmasın. Diğer kitap da Zorba kitabı arkadaşlar. Bu şekilde bu kitabı da gerçekten çok övüyorlardı. Size kitabın arka yüzünde okuyayım. Yunan edebiyatının ancak buzlu cam ardından seçebilen tedirgin ve büyük kişiliklerinden biri olarak çok tartışıldı. Yanlış bilindi. Sinemaya da uyarlanan Zorba, kendisiyle giriştiği bir tür sessiz hesaplaşma sayılabilir. Geçmişin kayıp giden zamanın, insanın temel yanılgılarının bir kez daha gözden geçirilmesidir bu roman. Zorba aracılığıyla yazar hayatının yenilgiler ve soru işaretleriyle dolu bilançosunu çıkarır. Korkmamayı, yaşamı sevmeyi, ayakta durabilmeyi Alex'i Zorba'dan öğrenmiştir. Gerçekten de Zorba bir yaşam kılavuzudur. Özgür insanların simgesidir. Gerçekten arka kapak sayfası çok güzel. Albenisi var yani. Bu kitabı da çok merak ediyorum. Bakalım nasıl bir kitaptır. Bunu da merakla okuyacağım. Can Yayınları'nın kitabıymış. Bir diğer kitap da arkadaşlar Taichi Yamada, Yabancılarla Bir Yaz. Bu kitabı almak istedim. E, araya böyle bunu karıştırdım. Normalde bu tarz türü çok fazla okumuyorum. Burada arkada bir tane yazarımız demiş, okuduğum en iyi Japon yazarlarından biridir demiş. Kitabın arkasını okuyalım. Ben de çok fazla kitabın arkasını okudum ama hatırlamıyorum ne okuduğumu. Şöyle, kentsel yabancılaşmayı tekinsizlikle harmanlayan, olaylardan çok düşünsel süreçlere ve karakterin duygu dünyasına eğilen bir yazar. Yabancılarla Bir Yaz. Romanında sakinleri neredeyse ruhlarını kaybetmiş bir şehrin sokaklarında gizemli bir yolculuğa çıkarıyor bizi. Orta yaşlarındaki senarist Harada, geçmişini yad ettiği bir gün kendisini çocukluğunun geçtiği Asakusa eğlence bölgesinde bulur. Tokyo'nun eski şehir merkezi olan semt eskisi gibi değildir. Değildir ama Harada'nın anılarından silinmeyen bir trajik bir kazada ölen anne babasıyla ilişkilendirdiği bir yerdir hala. Asakusa'da dolaşırken ebeveynine benzeyen sevimli bir çiftle tanışır. Harada onları görünce teselli bulsa da dehşet kendini göstermekte gecikmeyecektir. Sence ben hayal etmeyeyim demiş. Bunu da merakla bekliyorum. Kapağı da oldukça ürkütücü. Bakalım nasıl olacak bu kitapta. Yazarı da hiç tanımıyorum.
Bir diğer kitap da Kanını Satan Adam. Ee, bu Yu Hua yazarımız. Daha önce ben bunun bir kitabını daha okumuştum ve o kitabı gerçekten çok beğenmiştim. Kitabı okurken artık ömrünüzden ömür gidiyor. Yani bir on yıl gidiyor gerçekten. İnanılmaz derece böyle sizi zorlayan, artık bu acıyı da yaşamamışsın be kardeşim diyebileceğiniz tarzda bir e, karakterimiz vardı ve gerçekten o kitabı okurken çok üzülmüştüm. E, kitabı içselleştirmiştim resmen. Bu kitap da bence onlardan biri olabilir diye düşünüyorum. O yazarı sevdiğim için, yani kitabını beğendiğim için e, diğer kitabını da almayı tercih ettim. O yüzden bu kitabı aldım. Zor bir hayata doğmuştur Shangguan. Babası çocukken ölür, annesi ise başka bir adamla evlenip onu terk eder. Dedesi ve amcasının sahip çıkıp büyüttüğü karakterimiz artık şehirdeki ipek fabrikasında çalışan genç bir işçidir. Amcasını ziyaret ettiği bir gün kan satmaya giden iki arkadaşının yardımıyla o da kanını satar. Eline geçen parayı sadece ailesi için harcaması gerektiğine inandığı için evlenmeye karar verir. Mulan'la evlenir ve üç oğlu olur. Büyük oğlu Yile hakkındaki bir gerçeğin ortaya çıkmasıyla sarsılır. Kültür devrimi, kıtlık yılları gibi zor toplumu alt üst eden dönemlerde ne zaman başı sıkışsa bir kuyudan su çeker gibi damarlarından kan çektiren ve mücadeleden asla vazgeçmeyen karakterimiz öyküsü tüm zamanların yanında yaşama dair birçok tuhaflığı da barındırır. Çünkü bazı kitapları okuyorsunuz ve her şey böyle birbiriyle ilintili, hani izlediğiniz dizi film gibi her şey böyle artık e, aynı geliyor. Bu da farklı bir e, konuyu ele alıyor. Bence gayet güzel bir konu zenginliği var diye düşünüyorum. Bir diğer kitabım da böyle benim en sevdiğim yazarlardan birisi Agatha Christie. Onun Cinayetler Oteli adlı eseri arkadaşlar. Ben bu yazarın kitabını çıtır çerez kitaplar olarak değerlendiriyorum kendi açımdan. Çünkü çok çabuk bitiyor. Okuması çok keyifli. Aynı zamanda da böyle çok akıcı bir kitap olduğu için olay örgüsünü her ne kadar çözseniz ya da çözmeseniz de e, kitap çok akıcı olduğu için böyle devam ettiriyorsunuz. Ben en sevdiğim yazarlardan bir tanesi Agatha Christie'de. O yüzden bu kitabını da denemek istedim. Ben zaten her alışverişimde bir tane eklemek istiyorum ama sonra ne oluyorsa bir anda çıkarıyorum, ben de bilmiyorum. Burada da geleneksel dekoru, kusursuz servisi ve görkemli görünümünün ardında yatan tehlikeli havasıyla Cinayetler Oteli tam Jane Marple'ın aradığı yerdir. Esrarengiz bir konuğun yanlış günde havalanına gitmesiyle başlayan garip olaylar zincirinin böylesine gelişeceğini Bayan Marple bile tahmin edememiştir. Bu kitabı da merakla bekliyorum.
Şimdi gelelim modern klasiğimize. Burada Anton Çehov'un Nişanlı adlı kitabı var. Anton Çehov'un daha önceki tiyatro metinlerini de ben okumuştum. Gayet güzeldi. Bu Nişanlı kitabı da oldukça kısa bir kitaptı. Ben de alıp okumak istedim. E, tamamladığı son öyküsü diyor. Bir genç kızın aşksız bir evlilikten, işlevsiz bir hayattan kaçıp bağımsızlığını elde edişini anlattığı bu yapıtında Çehov ülkesinin sırtında taşıdığı aylak ve yararsız insanlara sert bir eleştiri yöneltirken yirminci yüzyıl başında Rus toplumunun kadın özgürleşmesine geldiği noktaya da dikkat çeker demiş. Bu kitabı da merak ediyorum çünkü konusu gayet güzel bence. Burhan Cahit Morkaya, onun eseri arkadaşlar Kızıl Serap. Yazarı gerçekten tanımıyorum. Yani büyük bir ayıp ediyoruz zaten Türk Edebiyatı klasiklerinden e, bu yazarları yeni yeni tanıyor olmakta zaten bilmiyorum ama ben gerçekten çok iyi yazarlar tanıdığımı düşünüyorum. Bu İş Bankası Kültür Yayınları sayesinde bize kazandırdıkları çok yazar var. Ben normalde hani Ahmet Mithat Efendi'yi bile çok fazla e, sürekli görürdüm ama okumazdım şahsen. Ama şu an gerçekten en sevdiğim yazarlar arasına dahil ettim onu. O derece güzel kitapları var. E, hem de adam yani bildiğiniz roman yazmak için doğmuş. Yani bir sürü eseri var ve hepsi birbirinden güzel arkadaşlar. Bu da bakalım ne anlatıyor Kızıl Serap. Hayal kırıklıklarıyla dolu bir aşk ve mücadele romanı olan Kızıl Serap'ta varlıklı bir ailenin iyi eğitimli kızı Ayten'in İstanbul'un kibar semtlerinde, sayfiyelerinde ve Trabzon'da geçen maceraları konu ediliyor. Özgür iradesiyle onurlu bir hayat kurmak isterken kadını haz nesnesi olarak gören riyakar anlayışın tuzaklarına düşen Ayten duygularına uğradığı ihanetleri, iç çatışmaları ve erkekleri anlamaya çalışır. Hüsranla sonuçlanan ilişkilerinden sonra ailesinin desteğini de kaybederek hepten yıkılan Ayten her şeyden vazgeçtiği bir anda Doktor Macit'le tekrar yaşama tutunur. Zamanla Doktor Macit de diğerleri gibi hayal kırıklığına dönüşürken bu yasak aşkın meyvesiyle Ayten'in hayatında yeni bir sayfa açılır. Bu kitabın konusu da güzelmiş. Arkadaşlar her güzel şeyin bir sonu vardır. Aldığım kitapların da e, sonu geldi şu an. E, Fatma Aliye'nin Udi adlı kitabını aldım bir de. Bu da Türk Edebiyatı Klasiklerin yetmiş üçüncü çıkan kitabıymış. Ben Fatma Aliye'nin Refet kitabını çok seviyorum. Gerçekten okumanızı şiddetle tavsiye ederim. Bir diğer kitabı vardı. O kitabı çok sevememiştim ama bu Udi kitabını da merakla bekliyorum. Kapak, e, kapağını gerçekten beğendim. Ne anlatıyormuş? Dönemin kadın okurlarını, aydınlarını etkileyen yıllarca aile ve kadın toplantılarında zevkle, merakla, hatta gözyaşları dökülerek okunan Fatma Aliye'nin Udi romanı müziğe yetenekli bir kız çocuğunun aldığı eğitim sayesinde yetişkinliğinde ayakta kalmasının serüvenidir. Fatma Aliye kadınların yaşamın değişim koşullarında her an güvencesiz kalabilme ihtimalini göstererek kimseye muhtaç olmadan iyi koşullarda yaşayabilmesine çözümler sunmak üzere yola çıkar. Aşk duygusu ile ihanet deneyiminin arasında kalan bir kadının benliğinde meydana gelen çatışmaları başarıyla sergiler demiş. Bu kitapta bu şekildeymiş. Gerçekten Fatma Aliye kadınların kendi ayakları üzerinde durabilmelerini gerçekten çok güzel bir şekilde konu ediyor. Refet'te de bunu göreceksiniz. Ee, Udi kitabını çok merak ediyorum. İnşallah Refet kadar çok severim. Ee, güzel şeyler yazıyor gerçekten Fatma Aliye. O yüzden bu kitabım da son kitapta arkadaşlar. Şöyle kitaplarımı da son bir kez şöyle göstereyim sizlere. Ben bu kidega alışverişimden e, tam anlamıyla mutlu oldum diyemem. Hani kitaplarım geldi güzel bir şekilde. E, kargolama süresi çok uzundu. Belki bayram sürecine takıldığım için ve indirimli kitaplar olduğu için biraz yoğunluk olmuş olabilir. Haricinde gerçekten fiyatları çok uygundu. Siz de bir gidin bakın isterim. E, ondan sonra burada yorumlarda bana bildirebilirsiniz eğer siz de uygun gördüyseniz. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve yorum yapmayı aşağıda unutmayın lütfen. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.